Merhaba çocuklar. Bugün yine sizlerle sayı çalışmamız var. Rakamları bulmaya çalışacağız. Önümüzde bir tablomuz var. Burada sayılarımız var. Sayılara göre birer dairelerimiz var. Şimdi bu dairelerin üstüne rakamlarımızı yerleştirmeye çalışacağız. Bulacağız bakalım. Evet. Burada bir küçük dairem var. Evet. Bu biri bir tane olan dairemin üstüne koyuyorum. Evet. Burada 1, 2, 3 tane dairem var. Hemen 3'ü bulup dairemin üstüne koyuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane dairem var. Hemen 5'i bulup dairelerimin üstüne koyuyorum. Burada 1, 2, 3, 4 tane dairem var. Hemen 4'ü bulup dairemin üstüne koyuyorum. Burada 1, 2 dairem var. Hemen 2'yi bulup dairemin üstüne koyuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dairem var. 6'yı da bulup evet dairemin üstüne koyuyorum. Evet, tekrar beraber sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Çok zevkli değil mi çocuklar? Görüşmek üzere, hoşça kalın.